Mutlak değerde güzel bir yorum sorusu çözelim. Diyor ki x sayısının kendisi mutlak x'ten küçük. Burada yorumlamamız lazım. Hangi sayıların mutlağı kendisinden büyük olur? Bunu düşünmemiz lazım. Düşündüğümüz zaman negatif sayılar olur değil mi? Mesela eksi 1 sayısını düşün. Eksi 1 sayısının kendisi mutlak eksi 1'den küçük. Neden? Eksi 1 sayısı 1 diye çıkar. 1 de eksi 1'den büyüktür. O zaman x'i anlıyoruz ki negatif bir sayı. Yani sıfırdan küçük. Y'yi ne olarak vermiş? Zaten otomatik olarak sıfırdan büyük olarak vermiş. Bu mutlak değerin sonucunu bulmaya çalışıyoruz. Tek tek dışarıya çıkartalım. X eksi y, mutlak x eksi y. Mutlak değerde nasıl yapıyorduk? İçerinin değerini bulup dışarıya pozitif mi negatif mi? Eğer içerideki sayı negatifse eksiyle çarpıp çıkartıyorduk. İçerideki sayı pozitifse, artıysa aynen olduğu gibi çıkartıyorduk. Şimdi düşünelim. X negatif bir sayı, y pozitif bir sayı ama önünde eksi var. O zaman burası da eksi oldu. Eksi ile eksiyi toplasam, yani negatif iki tane sayı toplasam burası negatif olur. Negatifse bunu eksiyle çarpmam lazım. Eksiyle çarparsam eksi x artı y olur. Sayı değeri de verebilirsin. X'e götür mesela sıfırdan küçük olduğu için eksi 1 ver. Y sıfırdan büyük olduğu için mesela 2 ver. Topladığın zaman eksi 1, eksi 2 topladın eksi 3. Yani içerisi negatifmiş. Bu değeri bulduk. Mutlak x ne olarak çıkar onu bulalım. X'in kendisi sıfırdan küçüktü. Yani içerisi negatif. İçerisi negatifse eksiyle çarpman lazım. Eksi x oldu. Mutlak y'ye baktığımız zaman mutlak y. Y'nin kendisi sıfırdan büyük. Yani pozitif olduğu gibi çıktı. Y olarak çıktı. En sonunda x var. Yerine yazalım. Mutlak x eksi y eksi x artı y ile onu bulduk. Mutlak x'in sonucu eksi x olarak çıktı. Mutlak y, y olarak çıktı ama işleme dikkat et. Eksi var. Eksi y oldu. X de zaten tek başına. Toparlayalım. Eksi x artı x birbirini sıfırlar. Eksi y artı y birbirini sıfırlar. İşlemimizin sonucu eksi x yani A şıkkıdır. Beğenip abone olmayı unutma.